Teşekkür ederiz Gökhan. Heybeliada'da yangının son olarak söndürüldüğü sınır noktalardan birindeyiz. Özellikle seçtik burayı. Sağ tarafımızı yeşil sarı olarak görürken sol tarafımızı siyah gri olarak göreceksiniz. Çünkü tam bu noktada, bu hatta orman yangını durduruldu, söndürüldü. Saatlerimiz 13'ü gösterdiğinde başladı yangın ve kısa sürede yayıldı. Sonrasındaki çalışmalar 15 sularında yangının kontrol altına alındığı haberiyle rahatladık. Ve hemen sonrasında herhangi bir rehavete girmeden soğutma çalışmaları başladı. Tüm hızıyla sürdü ve soğutma çalışmalarının da çok çok önemli bir kısmının tamamlandığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Çünkü sahadaki personel sayısı bir o kadar azalıyor. Bizim bulunduğumuz noktada mesela bu civarda herhangi bir personel kalmamış durumda. Bu iyiye işaret. Genel olarak havadan ve karadan müdahalenin yapıldığı bir orman yangını sınavı verildi aslında Heybeliada'da. Büyükada'dan sonra en yoğun nüfusa sahip bir yer burası. Bu yüzden yangının herhangi bir yerleşim yerine sıçraması ihtimali tehlikeliydi. Kesinlikle buna müsaade edilmemesi gerekiyordu. Çalışmalar da hep bu kapsamda yapıldı. Özellikle emniyet tomaları, Orman Genel Müdürlüğü'nün ekipleri, helikopterler, uçaklar dahil oldular sürece ve el birliğiyle bu yangın söndürülmüş oldu. Sonrasında başlayan soğutma çalışmaları da önemliydi çünkü sönen yangının yeniden başlaması büyük bir tehlike olacaktı Heybeliada için. Yangının başladığı saatlerdeki rüzgarın daha sonradan yön değiştirmesi Heybeliada için büyük bir şans oldu. Çünkü ilk esmeye başladığı yönde devam etseydi eğer rüzgar, yangını yerleşim birimlerine doğru püskürtecekti. Fakat yangın